Kibariye ve Mustafa Topaloğlu tiplemelerinin yer aldığı programı haber sonrası kuşağımızda izleyebilirsiniz.
Olacak o kadar televizyonu haber merkezinde hazırladığı haberleri sunduk. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Ege'den doğan Anadolu, Ege'nin güneşini Anadolu'ya taşıyor. Sevgiyle, güvenle ve konforla hem sizi sevdiklerinize kavuşturuyor hem de kavuştuğunuz anlardaki mutluluğunuzu paylaşıyor. Biz size Bodrum'un bogonvillerini sunuyoruz. İda Dağı'nın efsanelerle süslü güzelliklerine ulaşmanın heyecanını ise Ayvalık yolculuğunuzda sizlerle birlikte yaşıyoruz. Dahası Dikili, Burhaniye ve Edremit'te size keyifli bir tatil diliyoruz. Dünyanın en güvenli ve konforlu araçlarıyla yola çıkıyor, geceyi gündüz ışığıyla aydınlatıyoruz. Bilgiyle yol alıyor, yolculuğu eğlenceye dönüştürüyoruz. Dünyada ve Türkiye'de ilk defa araç içi bilgilendirme ve eğlence sistemiyle Anadolu ulaşım konuklarını teknolojiyle buluşturuyoruz. Aracınız şu an nerede? Hangi yöne gidiyoruz? Mola süresi ne kadar kaldı? En yakın il merkezi neresi? Bu sorulara cevap vermek Abesis'ten önce hiç bu kadar kolay olmamıştı. Anadolu'yla Anadolu'ya çıktığımız yolculukta henüz 3 yaşındayız. Unutmayın, Anadolu'yla geleceğe yolculuk güvenli, rahat, keyifli yolculuk.
Cideliler Turizm, Ulaşım Otobüs Firması. Cideliler Turizm, Cideliler Turizm. Ali Baykal, Kurucaşile Şubesi. Cideliler Turizm, Cideliler Turizm. Ulaşım Otobüs Firmanız. Ali Baykal, Kurucaşile Şubesi. Cideliler Turizm.
Cideliler Turizm. Cideliler Turizm Otobüs Firması.
Yeni tasarlanmış Bloksan Termotuğla ile şimdi daha az enerji, daha az kirlilik, daha fazla tasarruf. Bloksan çok farklı tuğla.
Annem bana dedi ki hadi doğru banyoya. Dalin aldım baksana, gözlerini açsana. Annem bana dedi ki Dalin hiç göz yakmaz ki. Açtım baktım gözümü, gözlerim yanmadı ki.
Türkiye'nin en sevilen bebek şampuanı. Dalin.
Temelden çatıya her yapıya 60'ı aşkın ürün çeşidiyle hizmetinizde. Bloksan çok farklı tuğla.
Yıldızlar yerine oturunca gökyüzüne çıkacaksın ve sana geleceği göstereceğim. Geleceğin ritmi senin elinde. Sırrı çöz. Tarihi değiştir.
Aynı şeylerin mi olmasını istiyorsun?
Bize katıl.
Sana güveniyoruz.
Medusa gelecektir.
Ritmi koru. Powered by Miller.
Babacığım, ne zaman bitecek bu yakıt?
Yol bitti, yakıt bitmedi.
Her gaz otogaz değildir. Erol Gaz, gerçek otogaz.
512 çözüm ortağı ve 80'i aşkın yazılımıyla mavi gücü hissedin. Akınsoft, Software Engineer.
Günlük yaşamın dertleri bizi öyle yoruyor ki hiçbir şeyi artık hayra yoramaz olduk.
Hayriye. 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 Televizyon seyrederken uyuyakalmışsın karıcığım.
Aa, saat kaç oldu be?
Saat 9.